Güneş tutulması psikolojimizi etkiler mi? 8 Nisan'da özellikle Kuzey Amerika'da izlenebilen bir güneş tutulması olayı gerçekleşti. Uzmanlara göre kozmolojik olaylar psikolojimiz üzerinde güçlü etkiler oluşturabilir. Peki ama güneş tutulması ve psikolojimizin birbiriyle nasıl bir bağlantısı olabilir ki? Uzunca bir süredir bilimsel çalışmalara dahil edilmeyen hayranlık duygusu son 20 yıldır gittikçe daha fazla ilgi gören bir alan haline geldi. 2017'deki tutulmanın psikolojik etkilerini araştıran Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Johns Hopkins Üniversitesi'nde psikolog Sean Goldie, insanlarda yakınlık hissi güçlenebilir. Bireyler başkalarıyla ya da topluluklarıyla daha yakın sosyal bağlar geliştirebilir diyor. Astronomik olaylar sadece hayranlık uyandırmaz, devasa ağaçlara benzeyen hisler yaşamamızı da sağlayabilirler. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Berkeley of California Üniversitesi'nden psikolog Dacher Keltner, Awe adlı kitabında merak duygusunun benliğimizin veya egomuzun kusur bulan, öz eleştiri yapan, baskıcı, statü bilincine sahip sesini susturabileceğini ve bizi güçlendirebileceğini yazmıştı. Bu merak ve hayranlık hissi dayanışmacı olmamızı, zihnimizi harikalara açmamızı ve yaşamın derin kalıplarını görmemizi sağlar. Bu iddialı tez Keltner ve meslektaşlarına ait. Öyle ki bunu destekleyecek çok sayıda kanıt topladılar. 2018'deki hayranlığın alçak gönüllülükle ilişkisini inceleyen çalışma da bunlardan biri. Araştırma ekibi katılımcıların yarısına dünyadan uzaklaşarak evreni gösteren kısa bir video izletti. Diğer yarısına da bahçe çitlerinin nasıl yapılacağını anlatan rahatlatıcı bir video gösterdi. Ardından her iki gruptan da daha önce güçlü sonra zayıf yanlarını yazmaları istendi. Hipotezlerindeki gibi uzay videosu izletilen grup hayranlık hissini yaşamış olması muhtemel gruptu. Öyle ki yazılarında güçlü yönleri diğerlerininkinden daha azdı. Bu alçak gönüllülüğün bir işareti olarak yorumlandı. Özetle, bilim insanlarına göre bu hayret verici doğa olayına tanıklık etmek daha alçak gönüllü olmamız ve başkalarına özen göstermemiz için bize ilham veriyor. Kısa anlığına da olsa bağlantı hissinin artması günlük etkileşimlerimizin gerilimlerinden ferahlamamızı sağlar. Eğer 8 Nisan'daki ihtişama bizzat veya görseller aracılığıyla tanıklık ettiyseniz bunun tadını çıkarmaya değer. İçeriklerimizin devamı için kanalımıza abone olabilir ve içeriklerimizi beğenebilirsiniz. Ben Sümeyye Palta.